Hepinize merhabalar. 8. sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersimizin 1. dönem 1. yazılısı için hazırlık çalışmaları yapıyoruz. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Hemen boşluk doldurma sorularıyla başlayalım isterseniz. 2. Abdülhamit tarafından Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası olarak hangi anayasa ilan edilmişti? Buradaki gördüğümüz kelimeleri buradaki boşluklara yerleştireceğiz. Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası 2. Abdülhamit tarafından ilan edilen Kanuni Esasi'ydi. Fransız İhtilali ile her milletin kendi bağımsız devletini kurma hakkına sahip olduğunun vurgulanması fikri. Bu hangi fikir akımıydı? Milliyetçilik fikriydi ve bu fikrin yayılmasına yol açmıştı Fransız İhtilali. Bir diğeri Osmanlı Devleti'nin 19. ve 20. yüzyılda Avrupa devletleri arasındaki çıkar çatışmalarından yararlanarak varlığını devam ettirme politikası geliştirmişti. Bu politikanın ismi neydi? Denge politikasıydı. Buhar gücünün makinalarda kullanılması, insan ve hayvan gücüne dayalı üretim tarzından makine gücüne dayalı üretim tarzına geçilmesine ne isim veriyorduk? Sanayi İnkılabı. Burada vermemiz gereken önemli bilgilerden birisi de nedir? Bu Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik akımı neticesinde Osmanlı Devleti'nden ilk isyan eden topluluk, Osmanlı Devleti'ne ilk isyan eden topluluk kimlerdi? Sırplar olmuştu. 1854'te ilk kez İngiltere'den dış borç ne zaman alınmış? Hangi savaş sırasında alınmıştı? Kırım Savaşı. Ve 1881'de Avrupalı devletlerinden temsilcilerinin Osmanlı Devleti'nin gelir kaynaklarını denetim altına aldığı bir idare kurulmuştu. Bunun ismi de neydi? Duyunu Umumiye İdaresi. Şimdi fikir akımlarına bakalım. Hangi fikir akımını söylüyorsa buradaki cümleler karşısına yazalım. Öncelikle bütün Türkleri Osmanlı Devleti çatısı altında milli bir duygu ile tek bir bayrak altında toplamayı amaçlayan fikir akımı hangisidir? Türkçülük.
Ve bu Türkçülük fikir akımının savunucuları vardı. Onlara kimlere örnek verebiliriz? Ziya Gökalp, Yusuf Akçura gibi isimleri örnek verebiliriz. Bir diğeri Müslüman milletlerin Osmanlı halifesinin liderliğinde bir çatı altında birleşmesini amaçlayan fikir akımımız neydi? İslamcılık. Bir diğer fikir akımımız hangisi bakalım? Osmanlı Devleti sınırları içinde yaşayan tüm milletleri Osmanlı milleti adı altında bir araya getirerek devletin dağılmasını önlemeye amaçlayan fikir akımımız da hangisidir? Osmanlıcılık. Genç Osmanlılar bu fikir akımına örnek verilebilir. Bir diğeri Osmanlı Devleti'nin yıkılmasını ve geri kalmasını önlemek için Avrupa'dan bilim, teknik ve yönetim anlayışının alınması gerektiğini savunan fikir akımı da nedir? Batıcılıktır. Batıcılık fikir akımını savunan isimlere kimlere örnek verebiliriz? Tevfik Fikret, Abdullah Cevdet ve Celal Nuri'yi örnek verebiliriz. Hangisine söylemedik? İslamcılığa hangi isimler örnek verebiliriz? Mehmet Akif Ersoy'u, Cemalettin Afgani'yi, Said Halim Paşa'yı örnek gösterebiliyoruz. Şimdi de Mustafa Kemal'in öğrenim gördüğü okulları sıralayalım. Hangi sırayla öğrenim görmüş bu okullarda ona bakalım. Burada bakıyoruz. Öncelikle ilk olarak mahalle mektebi. Mahalle mektebine gitmiş. Daha sonrasında Şemsi Efendi Okulu. Şemsi Efendi Okulu'ndan sonrasında ne diyebiliriz? Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Üçüncü olarak. Onun sonrasında Selanik Askeri Rüştiyesi ve Manastır Askeri İdadisi, arkasından Harp Okulu ve Harp Akademisi şeklinde sıralama yapabiliriz. Şimdi yine boşluk doldurma sorularıyla devam edelim, hatırlayalım. 31 Mart olayının çıktığı şehir hangisiydi? 31 Mart olayı. 31 Mart olayının çıktığı şehir İstanbul. Hareket ordusunun kurulduğu yer neresiydi? Hareket ordusunun kurulduğu yer ise Selanik'ti. Bunun dışında Mustafa Kemal'in askerlik hayatındaki ilk görev yeri neresiydi hatırlayalım. Şam'dı bildiğiniz gibi. Ve Mustafa Kemal'in askeri ataşe olarak çalıştığı şehir neresiydi? Sofya ataşe militerliğine getirilmişti bildiğiniz gibi. Sofya. Ve Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısını elde ettiği yer neresidir? Trablusgarp.
Ve Mustafa Kemal'in Balkan Savaşları sırasında görev yaptığı yer. Balkan Savaşları sırasında Mustafa Kemal nerede görev yapmıştı? Gelibolu. Şimdi de bir soruyla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerinden değildir? Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerini, genel nedenlerini hatırlayalım. 1789 Fransız İhtilali ile yayılan milliyetçilik akımının etkisi var mıydı Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında? Evet, milliyetçilik akımının etkisi vardı. Sanayi inkılabı sonucunda ham madde ve pazar arayışının artması ve sömürgecilik yarışı da yine Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerindendi. Devletler arasındaki bloklaşma ve silahlanma yarışı Birinci Dünya Savaşı'nın nedeniydi. D şıkkına bakalım. Osmanlı'nın Alsas-Lorraine'i almak istemesi Birinci Dünya Savaşı'nın nedeni değildir. Alsas-Lorraine'i Fransa bildiğiniz gibi geri almak istemekte. Birinci Dünya Savaşı sırasında taraf değiştiren devlet hangisiydi? Birinci Dünya Savaşı'nda taraf değiştiren devlet de İtalya'ydı. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda yer aldığı taarruz cepheleri hangileriydi? Hatırlayalım. Osmanlı hangi taarruz cephelerinde yer aldı? Kafkas cephesi ve Kanal cephesi. Osmanlı Devleti'nin sınırları dışında müttefiklerine yardım etmek amacıyla savaştığı cepheler vardı. Bunlar nelerdi? Yardım amacıyla gittiği cepheler Romanya, Makedonya ve Galiçya cephesi. Kutül Amare zaferinin yaşandığı cephe hangisiydi? Hatırlayalım. Kutül Amare'deki bu zaferin yaşandığı cephede Irak cephesi. Rusların savaştan çekilmesinde etkili olan cephe vardı. Rusların savaştan çekilmesinde etkili olan cephe de Çanakkale cephesiydi. ABD Başkanı'nın Birinci Dünya Savaşı sonlarına doğru yayımladığı bir belge vardı. Bunlar nelerdi? Wilson ilkeleriydi.
Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı sonunda imzaladığı bir ateşkes anlaşması vardı. Bu hangisiydi? Mondros Ateşkes Anlaşması'ydı. Ve Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı sonunda İtilaf Devletleri ile imzaladığı barış anlaşması hangisiydi? Sevr Anlaşması'ydı. Ancak nedir? Hukuki olarak geçerliliği olmayan bir anlaşmaydı Sevr Anlaşması. Ve Mondros Ateşkes Anlaşması'nın da en tehlikeli maddelerinden 7 ve 24. maddeleri bunlar neydi? İtilaf devletlerinin bir bahaneyle Osmanlı topraklarını işgal etmesine neden olan maddelerdi. İtilaf devletleri Mondros Ateşkes Anlaşması'nın, burada da aynısını söylüyoruz, hangi maddesine dayanarak Osmanlı topraklarını işgale başlamıştı? 7. maddesiydi. Ve Ermeniler tarafından kurulan milli mücadeleye düşman cemiyetler vardı. Bunları hatırlayalım. Ermenilerin kurduğu milli mücadeleye düşman cemiyetler hangileriydi? Hınçak ve Taşnak Sütyun cemiyetleri. Bizans İmparatorluğu'nu canlandırıp Büyük Yunanistan'ı kurma amacı olan cemiyet hangisiydi? Bu da Mavri Mira Cemiyeti'ydi. Ve İttihat ve Terakki Fırkası'na karşı kurulan Milli Varlığa Düşman Cemiyet. Bu cemiyet İttihat ve Terakki Fırkası'na karşı kurulmuştu. Hürriyet ve İtilaf Fırkası'ydı. Aynı zamanda işgallere karşı miting ve protestolar yapılmasının istendiği milli mücadelenin ilk genelgesi hangisiydi? İşgallere karşı mitingler ve protestolar düzenlenmelidir deniyordu. Bu da Havza Genelgesi. Milli egemenlikten üstü kapalı bir şekilde ilk kez söz edilen belge hangisiydi? İlk kez burada milli egemenlikten üstü kapalı bir şekilde söz edilmiş. O da Amasya Genelgesi. Sadece Doğu Anadolu'daki milli cemiyetleri birleştiren kongre. Sadece Doğu Anadolu'daki milli cemiyetleri birleştiriyordu. Bu kongre Erzurum Kongresi.
Ve manda ve himayenin kesin olarak reddedildiği kongre vardı. Manda ve himayeyi bu kongrede kesin olarak reddettik. O da Sivas Kongresi. Toplanış amacı bakımından bölgesel olarak toplanıyor ama aldığı kararlar bakımından da ulusal olan kongremizde yine Erzurum Kongresi'ydi. Ve hangi kongrede İrade-i Milli adıyla bir gazete çıkarılması kararlaştırılmıştı? O da yine Sivas Kongresi'ydi. Kuvayi Milliyeci olup da sonradan Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkarılan isyanlar vardı. Bunlar hangileriydi? Ethem Bey isyanı ve Demirci Mehmet Efe isyanı. Evet, bu şekilde genel olarak birinci dönem birinci yazılı için genel bir tekrarımızı boşluk doldurmalarla hatırlamalarımızı yaptık. Herkese sınavlarında başarılar diliyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hepinize başarılar, iyi çalışmalar.